Hoş geldiniz G S D Denizcilik hisse yorumu. Bloomberg'de bir tane program izledim. Kızıldeniz krizinin ardından navlunda normalleşme. Beklenmeli mi? Video adı bu. Bunu izledim. Burada şöyle bir grafik paylaşıldı. Navlun Kızıldeniz kriziyle yükseliyor. Bakın burada navlun fiyatlarındaki artışlar var. Ve burada konuşan kişi önemli şeyler söyledi. Dedi ki gemi başına bir milyon dolarlık yakıt farkı oluştu. Navlunlara bakarsak, Çin Türkiye özeline bakarsak üç katına çıktığını söyleyebiliriz. Her konteyner için üç katına çıktığını söyleyebiliriz. Google'a Kızıldeniz krizi navlun yazdığımızda ise Kızıldeniz krizi nedeniyle navlun beş bin doları zorluyor. Ne, ne sebep oluyor buna? Kızıldeniz krizi navlun fiyatlarını iki haftada yüzde altmış bir arttırdı. Ne zaman haberi bu? sekiz Ocak iki bin yirmi dört. Ama hala bu konuşulmaya devam ediyor. Dolayısıyla çözülmediğini hala söyleyebiliriz. sekiz gün önceki habere bir bakalım. Navlun fiyatlarında artış durdu. Kızıldeniz'de gemi trafiğindeki düşüş sürüyor. Kızıldeniz'deki jeopolitik gerilim nedeniyle fırlayan navlun fiyatlarında artış son iki haftada hız kesti. Ancak fiyatlar kriz öncesi seviyesinin yüzde yüz yetmiş dört üzerinde bulunurken diyor. Yani hala yüzde yüz yetmiş dört üzerinde kriz öncesine göre. Ve tabi bu biraz da normal çünkü navlun fiyatları gerçekten çok oynak. Şimdi Baltık Handysize açtım. Baltık Kuru Yük Endeksini değil çünkü G S D'nin kimi gemisi Handysize, kimisi Supramax, son aldığı gemi de Handysize. O yüzden Handysize'a bakıyorum. B H S I diye yazılıyor. Yani bakın çok oynak. Şu Rusya-Ukrayna savaşı zamanı uçmuştu, sonra çakıldı, tepkiler. Ama şu çakıldığıyla tepki arasında bile çok var. Bakın şurada dört yüz otuzdan altı yüz seksen sekize, yani yüzde elli. Sonra tekrar çakılıyor. Bir daha üç yüz doksan beşe, bir daha çıkıyor. altı yüz otuz üç düzeltme. Sonra bu Kızıldeniz krizi ilk çıktığında sanırım sekiz yüz doksanlara kadar gelmiş. Aslında bayağı artmış. Yani şurada üç yüz yetmiş dörtten dokuz yüzlere. Peki bunun bilanço anlamında nasıl etkisi olur? Karlılık evet arttırır. Çünkü orada eleman giderleri sabit. Ama bu uçtuğu anda direkt kar marjını arttırıyor, uçuruyor hatta. Ama tabii ki şu zamanlardaki kadar da olmuyor. Yani G S D şu zamanlardaki bilançoları arıyoruz hala. G S D'de büyük hayal kırıklığı yaşadım bilanço anlamında. Çünkü biliyorsunuz G S D bir bedelli yapmıştı. Önceki yıllarda sonra bedelden gelen parayla yeni gemi satın almıştı. O yeni gemi satın aldıktan sonra bilançoda kar artışı bekliyorduk. Çünkü yeni gemi, yeni teknoloji falan karlılığı arttırabileceğini düşünüyorduk. Ama kar artışı gelmedi. Yani demek ki navlun fiyatları yeni gemiyi ciddi anlamda bastırmış. Kar artışı gelmeyince hisse de gidemedi. Peki bu son olaylar nasıl etkisi olur? Önce bu kriz neymiş ona bakalım bir. İran destekledi Yemen'deki Husilerin Kızıldeniz'de Babülmendep Boğazı'nda İsrail'le bağlantılı ticari gemilere yönelik başlattığı saldırılar sonrası denizcilik şirketlerin rotaları Ümitburnu'na çevirmesi nedeniyle gemilerin seyahat süreleri on ila on dört güne uzuyor. Bazı gemilerin seyahat sürelerinin yirmi güne kadar uzadığı belirtiliyor. Ümitburnu'nda dolaşan gemilerin seyahat süreleri ve maliyetlerindeki artış nedeniyle navlun fiyatları katlandı. Spot navlun fiyatları bakın şurada bin beş yüz iken dört binlere. Uuu, bayağı ciddi bir artış. Bileşik endekste. Kızıldeniz'de çözüm bulunana kadar kriz sürebilir. Evet, burada diğer endekslerden bahsettik. Da mesela özellikle Şangay Cenova. Burada çok ciddi bir uçuş var. Şangay New York'ta da ciddi bir artış var. Peki bunun Türkiye etkisi nasıl? Şimdi burada Bloomberg'de konuşan uzman dedi ki ve mesela buradaki konuşan kişiyi hani araştırdığımda bir lojistik firmasının genel müdürüymüş. Çin Türkiye özeline bakarsak üç katına çıktığını söyleyebiliriz navlunların. Her konteyner için üç katına çıktığını söyleyebiliriz. Yani böyle bilgiler var. Peki Belt Handysize endeksi o zaman niye böyle bu seviyelerde? Yani bir uçmuş sonra bir daha geri gelmiş. E şimdi bu tüm endeks, yani ülke ülke değişebilir, ülke bazında değişebilir. Burada Çin-Türkiye özelinde üç katına çıktığını söyleyebiliriz. E peki G S D yurt dışında da çalışıyor. Evet, doğru. Yani G S D'nin gemi kiralama ücreti tam olarak ne oldu? Mesela G S D'nin sitesine baktığımızda site İngilizce komple. Yani çok büyük ihracatla çalışıyor. Burada gemileri de koymuşlar. Yani açıkçası G S D'nin navlun ücreti tam olarak ne kadar arttı bunu kesin olarak bilemiyorum. Ama arttığı belli, bir artış var. Zaten hissede birkaç gündür bir kıpırdanma var ama bence yine tepki az. Çünkü Kızıldeniz krizi navlun yazdığınızda bakın iki bin yirmi üçün sonlarında çıkıyor bu haber. Biz iki bin yirmi dördün Şubat'ın ortalarına geldik. Yani G S D'nin iki buçuk ay önce bile fırlaması lazımdı aslında. Aralığın sonlarına bakıyoruz. Evet, burada artışlar başlamış. Ama o zaman endeks de yükseldi. Yani endekse paralel olmuş. Bu haber akışıyla endeksi de bence geçmesi lazımdı biraz daha. Hisse yorumuna en son geleceğim. Bir de bilançoya kafa yoralım. Nasıl gelir? Şimdi navlun artışı sebebiyle bence kar artışı olabilir. Fakat enflasyon muhasebesi mevzusu var biliyorsunuz. G S D'nin toplam dönen varlıklar dört yüz kırk altı milyon. Toplam duran varlıklar bir buçuk milyar. Toplam duran varlığı çok daha fazla. Duran varlığında amortismanı oluyor. Duran varlık ne kadar çoksa o kadar çok amortisman ortaya çıkıyor. O amortisman da net karı vuruyor. Dolayısıyla G S D'den bilanço anlamında çok büyük bir beklentim yok. Fakat önemli bir durum, G S D'nin P D D'si tam bir ve enflasyon muhasebesiyle duran varlık artışı, öz kaynak patlaması P D D sıfır üçlere kadar gelebilir. P D D sıfır üç olursa hisse ucuz duracak, sırıtacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bir enflasyon muhasebesiyle böyle uçacak hisseler rallisi, P D D'si aşırı ucuz kalan hisseler rallisi yaşayacak olursak eğer G S D de bundan nemalanır bence. Ayrıca P D D'si uygun, duran varlıkları güçlü iki tane daha hisse keşfettim. Bunları da dün gece Lotaz hisselerden favorilerimi seçiyorum videosunu çekip burada katıl üyelik oynatma listesine ekledim. Peki hisse ne olur? Hisse ne kadar zamandır yatayda?
Yaklaşık bir buçuk yıldır T L bazlı aynı fiyatta. Dolar bazlı bakarsak yüksektir burası. Çok uzun bir dinleniş süreci var. Tahta büyüklüğü dört yüz yirmi dört milyoncuk. Bence ufak bir tahta. Yani bu haber akışından dolayı zaten bu yıl başından itibaren, yani iki bin yirmi dörtten itibaren bence iyi bir performans sergilemesi lazımdı zaten ama bunu da kaçırmış. Ama bakıyoruz bu Kızıldeniz'i hala konuşulmaya devam ediyor, Kızıldeniz krizi. Hatta şurada aramayı son bir haftadaki haberlere bakalım. Habertürk'te geçmiş. Küresel lojistikte Kızıldeniz krizi diye. Kızıldeniz krizi ve Türkiye lojistik sektöründeki etkileri beş gün önce yazılmış. Kızıldeniz krizi lojistikte Türkiye için fırsat olabilir. Artış son iki haftada hız kesti. Şu haberi açalım bakalım. Navlun fiyatlarındaki artış hız kesmesine rağmen fiyatlar hala oldukça yüksek seyrediyor. Gemi başına bir milyon dolar ekstra maliyet. Kızıldeniz'de kriz iki bin yirmi beşe kadar sürebilir. Türk Deniz Medya. Evet bakın bu önemli bir haber. Ya iki bin yirmi beş demek bir yıl demek. Çok uzun bir süre. Burada diyor ki asgari ücret desteğinin bin dört yüz liraya çıkması yönündeki talebimizi Cumhurbaşkanımız ve ekonomi yönetimine ilettik. Bu talebimiz çözüme kavuşursa bu sektörlerimiz de yeniden oyuna dahil olabilir ve mevcut sektörlerimizin rekabetçiliği daha da güçlenir. Böylelikle Kızıldeniz'in oluşturduğu krizi fırsata dönüşebiliriz. Şimdi bakın bu haber de önemli. Yani eğer bu olursa, yani bu sektörde, denizcilik sektörü anladığım kadarıyla, asgari ücret desteği bin dört yüz liraya çıkarsa bu da biraz daha hızlandırabilir sektörü. Evet, sonuç olarak baktığımızda G S D D için haber akışının pozitif olduğunu, haber akışının hissenin yükselişini desteklediğini söyleyebiliriz. Birkaç gündür yükseliş var. Yani şurada bir on dört Şubat'ta tavan olmuş hisse, ertesi gün artı bir yapmış. Cuma günü nötr. Yani biraz bir tepkiler var ama bence hala yolun başında. Çünkü iki bin yirmi iki sonundaki fiyatında hala T L bazlı konuşuyorum. Eğer hisse on yirmi sekizin üzerinde kalabilirse, çizgi alan kapanışları on yirmi sekizin üzerinde kalabilirse, şu anki fiyatı on on bir. Sıradaki hedefi on iki on bir, on üç sıfır bir, on dört altmış dokuz. Yani bu haber akışının etkisiyle bu haber akışından biraz şöyle bir güç gelip on iki on bir, on üç sıfır bir ve şansı da tutarsa on dört buçukları test edebilir ise. on yirmi sekizin üzeri pozitif, on yirmi sekizin altı ise negatif. Ve yine önemli bir husus, G S D D'nin net borcu düşük, yok gibi bir şey. Evet, firma çok kar etmiyor ama karlılığı baskılayacak net borç da yok. Peki amortisman baskılar mı? Hani enflasyona göre evet ama oradaki o amortisman enflasyon muhasebesi firmanın kasasından nakit çıkartmıyor. Hatta daha az vergi ödemesine sebep oluyor. O yüzden enflasyon muhasebesi firma için pozitif ama hisse için bize gösterilen tabloda net kar düşük oluyor. Stok tutma süresi çok düşük. Bunun ise pozitif etkisi olacak. Evet, konuyu toparlayıp son görüşümü söylüyorum. Haber akışı iyi olduğu için ve ufak tahta olduğu için ve çok dinlendiği için on iki, on üç, on dört buçuğa bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. on on birin üstü pozitif, on on birin altı negatif, stop loss.